Boeing'in son gözdesi 787 Dreamliner ilk ticari uçuşunu gerçekleştirdi. Tokyo'dan Hong Kong'a yapılan bu özel uçuş için biletler 32 bin dolara bile alıcı buldu. Gelin bu önemli güne tanıklık etmek için Narita Havalimanı'na gidelim.
Geleceğin uçağı 787 Dreamliner, 26 Eylül'de Boeing'in Seattle'daki tesislerinde ilk müşterisi Japon All Nippon Airways'e teslim edildi. ANA, tam bir ay sonra 787 Dreamliner'la ilk yolculu uçuşunu gerçekleştirdi. İlk uçuş öncesi düzenlenen törende Tokyo Narita Havalimanı'nda All Nippon Airways'in başkanı Shinichiro Ito ve Boeing 787 programından sorumlu Scott Francher hazır bulundu. 787'nin bu özel uçuşu için 106 yolcu başta yardım kuruluşlarına destek olmak üzere çeşitli kanallardan 1000 ila 32 bin dolar arasında ödeme yaparak bilet aldı.
やっぱり日本の技術を生かした飛行機なので、一度乗ってみたいなとは思ってるし、以前から画期的な飛行機だって聞いてるので、技術を使った飛行機だって聞いてるので、ぜひ乗ってみたいと思いましたね。
İlk uçuşa katılıp tarihe geçen yolcular oldukça heyecanlıydı.
当選って形になりましてですね、今回ちょっと母親と一緒に旅行って形で、一泊なんですけれども、行くような形でちょっとせっかく、世界初ということなんで、会社休んできました。
Biletli yolcular Shinichiro Ito ve gazetecilerden oluşan 240 yolcusuyla Narita Havalimanı'ndan kalkan 787'yi ANA çalışanları uğurladı. %50'si plastik kompozit malzemeden yapılan 787 Dreamliner, sahip olduğu teknolojilerle eşsiz bir uçuş deneyimi yaşatıyor. Daha geniş pencereler, moda göre değişen ışıklandırma ve özel tasarım koltukların yanı sıra 17 inçlik dokunmatik ekrana sahip Panasonic uçuş içi eğlence sistemleri yolcuların hoşça vakit geçirmesini sağlıyor. 787'de uçak içi eğlence sisteminin yanı sıra yolcular kendi cep telefonlarını, tablet ve bilgisayarlarını USB bağlantısı ile kullanma imkanına sahip. Böylece aynı anda hem film izleyip hem de bilgisayar kullanılabiliyor. Tokyo'dan başlayan ve 4 saat süren uçuş sonunda Hong Kong'a inen Dreamliner davullar ve dans eden ejderhalarla karşılandı.